İzmir 3. koşu handikap. 1900 kum. 4 yaş. İngiliz.
İkinci şans birinci, Gülaş'ım ikinci.
Olmaz. İkinci şans son 5 yarışta serildi. Aç bak defterini.
Nine, deftere bakmaya gerek yok.
Diyorsun. Ulan bir de sana zekalı diyorlar. İkinci şans diyorsun olur.
İkinci şans kum pist seviyor. Jokey A nokta durmaz. Kilo 52. Sahibi C nokta Şen. Anne Safkan. 12.04.2012 günü yağmurlu olursa az izleyici olur. KGK olmadan da birinci olabilir. KGK olduğu 6 yarıştan 5'ini aldı. KGK olduğu yarışlar 5-12-2011, 17-12-2010...
Tamam anladım.
Ha?
KGK ne lan?
Kapalı göz kulak.
Ha, bazı atlar da senin gibi ses sevmez anladık. Sana da alalım mı? KG neyse. Yukarı gel hemen. Sonrasını sen de olur Freund.
Ziyaretçi mi gelecek?
Evet bu da. Ziyaretçi gelecek. Ne oldu?
Gittik. Yanlış adres vermiş. Kimse yoktu. Sonra kapı çaldı. Tak, tak.
Kimsin?
Arif.
Kız nerede?
Kız burada değil. Mahalleme girdiniz. Aileme el sürdünüz. Kardeşimi dövdünüz. Ben geldim.
Kızı götüreceğim. Taksiciyi geberteceğim. Seninle bir işim yok.
Taksici dediğim benim kardeşim. Kız dediğim benim kızım. Sahibim bana bir mesaj verdi. Adem'i dövdü. Yani şöyle dedi. Arif, kızı ver, yoksa sonun böyle olur. Şimdi ben de ona bir mesaj yollayacağım. Sizinle. Seni gördüğünde sahibin mesajı yüzünden okuyacak. Şöyle söyleyeceğim. Yaman, kızı ver. Yoksa sonun böyle olur.
Anlatsana lan. Sonra ne oldu?
Abi canımı zor kurtardım. 5 bilemedin 10 saniye sürdü.
Aa! Parmağımı bulun lan. Parmağım yok. Parmağım.
Sahibine mesaj mı götürmek istersin, yoksa mesaj olarak mı gitmek istersin? Ha?
Sen ne dedin lan? Ha? Ne cevap verdin? Ne?
Buraya geldim abi.
Ne demek lan bu? Ha? Ne demek? Ne demek? Ha? Atıl. Ne demek? Hı? Savaş. Taktak Arif bana savaş açtı. Savaş.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.